Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pastaneleri aratmayacak lezzette puf puf poğaça hazırladım. Daha fazla sizi bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. İlk olarak kabımıza bir paket instant maya alalım. Bir yemek kaşığı şeker, 3 su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ katalım ve karıştıralım. Bir çay bardağı eritilmiş tereyağı veya margarin. 2 yumurtanın sarısı üzeri akı ise içerisine ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu ekleyelim. İlk etapta 5 su bardağı un ekledim. Kaşıkla karıştıralım. Ve tekrar un ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım. Toplamda 10 su bardağı un ekledim.
Hamuru toparlayalım. Üzerini streçle kapatıp bezle örtelim. En az 1 saat mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz dinlenirken biz de iç harcımızı hazırlayalım. Küçük tencereye 3 adet patatesi soyup küp küp doğradım. Üzerine batacak şekilde su ekledim ve ocağa alalım. Bu şekilde patateslerimiz çabuk pişecektir. Patateslerimiz piştikten sonra tavamıza 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 doğradığım soğanları ekleyelim ve kavuralım. Soğanlar kavrulurken patatesleri bir aparatla ezelim. Ve kavrulan soğanların üzerine ekleyelim. Karıştıralım. Üzerine 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim ve karıştıralım. 5 dakika piştikten sonra üzerine maydanoz ekleyelim ve ocağın altını kapatalım. İç harcımızı başka bir kaba alalım. Çabuk soğuması için.
Bu arada hamurumuz muhteşem kabardı. Bakın içerisi puf puf. Elimizde havasını alalım. Ve toparlayıp elimizde parçalar koparıp yuvarlayalım. Tepsimize dizelim. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde yapalım. Üzerini kapatalım ki kurumasın. Poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Masamıza biraz un serpelim. Merdane ile biraz açalım. Ve uç kısmına bir hamur aparatıyla çizikler atalım. Videoda gördüğünüz gibi patates harcımızı ekleyelim. Ve kıvıralım ve yuvarlayalım. Bakın şekli harika oldu. Tüm poğaçalarımızı aynı şekilde yapalım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize dizelim.
Üzeri için kaldırdığımız 2 yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekleyelim ve iyice karıştıralım. Bu arada biraz daha hamurlarımız kabarması için üzerini 15 dakika örtelim. Daha sonra yumurta sarısını sürelim. Ve 180 derecede 30-35 dakika kontrollü şekilde pişirelim.
Pişen poğaçalarımızı tekrar üzerini örtelim ve 10 dakika sonra servis yapalım. Gördüğünüz gibi poğaçalarımız mükemmel oldu. Bakın pamuk gibi oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle sağlıkla ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.